<laughs> Bakın ben şu an kiminle buluştum. Bakın en yakın arkadaşım. <laughs> Şu an adalara gideceğiz. Bakalım, biraz heyecanlıyım. Şu an etrafımda çok fazla insan var, o yüzden konuşamıyorum çok fazla. Aslında çok fazla anksiyete de değilim. Geçen bana bir kuzenim bir teşhis koydu, yemin ederim sana. Şey dedi. Sen de asla anksiyetesi olan bir insan değilsin yaptı.
Ha.
Sadece o kalıba sokuyorsun kendini dedi bana.
Öyle zannediyorsun.
Evet. Yani sokağın ortasında oynuyorsun. Asla anksiyetesi olan bir insan sokağın ortasında oynamaz falan gibisinden şeyler söyledi.
Ki haklı bir tespit.
Evet.
Sosyal anksiyeten yok ama sen varmış gibi davranıyorsun.
<laughs> Biraz da bilmiyorum neden öyle.
<laughs> Niye böyle?
Allah'ım. Seni de çekiyorum. Çık.
Manzara.
Evet, şimdi ne yapacağız rehber hanım?
Şimdi biraz sokakları dolaşacağız. Sonra bir yerde oturacağız. Ondan sonra Ayoyorgi'ye çıkıyoruz.
Ayorgi Kilise.
Kilise ve güzel bir manzarası var.
Aynen.
Sonrası spontane.
Tamam, şu an şöyle dolaşıyoruz böyle. Biraz yürüyoruz.
Hı.
Biraz böyle işte biraz.
Genel kültür. Evler var güzel ileride.
Gerçekten güzeller var. Keşke burada yaşasam. <laughs> Duydum ne? Biraz önce Levis Müzesi miydi kanks? Levis Mizi.
Mizli Köşkü.
Mizi.
Evet.
Mizi Köşkü aynen. Bayağı güzeldi yani. Onun fotoğraflarını şuraya bir yere koyarım inşallah. Yapabilirsem editlerde. Bayağı güzel. Ben şu an bayağı beğendim yani. Buradan şimdi tahtalı
Taş Mektep'e gidiyoruz.
taş mektepmiş arkadaşlar. Ben de inanamıyorum artık YouTuber olmuşum. İnanamıyorum ya. Sonunda ya.
Tek YouTuber arkadaşım.
<laughs> Ay kanka, umarım güzel yerlere gelirim. Tabii daha 2-3 videoda daha kimse izlememiş videolar ama sonuçta pes etmeyeceğim.
Daha 100 tane video yapmam lazım kanka.
Aynen.
Hayır geç.
İlk yüz kralı. Uy. Uy çok güzel. Vay anasını.
Evet, yavrum. Bu bir isim karavan yapıyorsun.
Burası neresiydi? Mektep.
Taş Mektep.
Taş mektep arkadaşlar maalesef kapalıymış. Olabilir böyle şeyler.
Şansımıza.
Benim biraz şanssızlığım vardır ama umarım bu YouTube'da geçerli olmaz. Umarım 7-7.
Değil.
Yani bakar mısınız? Çok güzel. Şuralara. Ya, şu manzaraya bakın. Şöyle dolaşıyorum. Vay anasını. Harika. Şöyle. Bir de burada bir tane manzara var. Kaçıyor. <laughs> Şu an bir yere oturduk.
Şu an sıra bekliyoruz. Şeye gideceğiz, kiliseye doğru. Otobüsle. Şey çok soluk solayım.
Bittik.
Çünkü şu yokuş görüyor musunuz? Yani o kadar spor bir aktivitem yokmuş ki. Ben kendim yürümeyi spor sayıyordum vallahi.
Yok.
Şu ay olmayacak. Bir de gözü çıkarayım, öyle konuşayım. Sizinle göz göze gelmeyi seviyorum. Ay. Ay. Kilise. Yani normalde annemler camiye bıraktık, ben camiye bile gitmedim. Buradan kiliseye gideceğim.
Farklı deneyimler.
Aynen. Farklı tarzlar, farklı hayatlar. Yani şu yokuş. Bir de geri ineceğiz. Ay, kanka İstanbul'da Türk'ten çok yabancı insan var.
Değil mi?
Çok fazla.
Araplar.
<laughs> Ya çok güzel ya ama maşallah.
Mükemmel.
Oturuyoruz yani, çok dinleniyor, çok yorulduk fena.
Dinleniyoruz.
Burada bank varmış.
Ama iyi geldi. Bizim gibi yaşlılar için bir bar <laughs> yaptılar.
Aynen. Yani herkes gidiyor, biz oturuyoruz burada.
Gerçekten kalkmamız lazım yoksa yetişemeyeceğiz diğer planlara.
Tamam. Sonunda çıktık. Şuna bakın. Ve şu manzaraya bakın. Yalnız <laughs> benim Eyüp Sultan'a, Sultanahmet'e falan gitmeye buraya gelmem peki. Okey. Saçımızı örtmemiz gerekiyor mu? Yok yok. Saygısızlık ediyor. Yani benim kapanma. <laughs> Çekim yapamıyoruz değil mi? Tamam, çekim yapamıyoruz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Öptüm sizi. Bye. Ayogori'ye gittik. Şimdi güzeldi gayet ama bilmiyorum. Biraz bir şey, bir tüyler ürperten bir tarafı var tabii ama gerçekten güzeldi yani içi, kilisenin içi.
Zorlu bir yolu var.
Şöyle çekeyim. İyi misin?
İyiyim, elimi şey yaptım.
İlk yardım lazım mı?
Bir öpücük alırım.
Şu an dilek ağacına dilek bağlıyoruz. <laughs> Dilek ağacına dilek bağlıyoruz.
<laughs> Dileğimizi boş yetişiyor.
<laughs> Ya, şişe şunları falan.
Anladım.
Aynen anı pek inanmıyorum ben ama anı yani.
Oradakileri de onun altında
O istediğim şey için her şeyi yaparım. İster batıl, ister gerçek, ister. Bir namaz kılmıyorum.
Ben yok.
Yani gereken dua etmek ama. Hadi ay nereye bağlayayım?
Aslında
Ha, beraber aynı yere bağlayalım. Gel şuraya bağlayalım mı?
beraber. Olur. Tamam.
Ay pek de pis. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız bağlanırken mi diliyor?
Evet.
Yok be. Tamam tamam.
Evet.
Bir tane bağladım ben buraya.
Bence onları da çek.
Böyle. Güzel gayet. Bakın. Şurada Burçin altın buldu.
Zengin oldum arkadaşlar.
İnsanların dileğini de alıyoruz şimdi ya.
Bileğini çalacağım.
Hadi gidiyoruz.
İnelim gidiyoruz.
Bye bye.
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 Güzel.
Bye kilise. Şu inebilir. Bakalım kaç dakikaydı. Hiçbir fikrim yok. Güzel gayet. Her şeyi gördük. Geçirdik. Ada maceramız böyleydi. Arkadaşlar aşağı iniyoruz artık. Arabayla gelmiştik ama yürüyerek gitmeyi tercih ediyoruz çünkü.
Biz eziyet seviyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ben yürümeyi severim. Ama eziyeti de severim.
Ben de severim.
Doğru dedi. Doğru dedi.
Acı.
<laughs> Daha 20 dakikalık bir yolumuz varmış. Hadi yavaş yavaş hızlı hızlı orta orta yürüyelim.
Evet.
Yetişiriz bence büyük ihtimalle vapura.
Niye yapacağız?
Buradan sonra Beşiktaş'a midye yemeye gidiyormuşuz.
Hı.
Midye bayılırım. Çok çok güzel bir şey midye bence. Şuna bak. Vallahi tam güzel köşk. Yemin ederim. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Fotoğrafını da çektim. Şuralara bir yere koyacağım. Evet. Bu işin bir tane sorusu var arkadaşlar.
Evet.
Çok değişik bir soru.
<laughs> Mükemmel.
Yumurta olsanız kendinizi kime emanet edersinizmiş. Kankası kime emanet ediyorsun?
Vallahi kime emanet ederim tam emin değilim ama babama etmem, beni acıkınca kırıp yer arkadaşlar.
<laughs> Babalar kırar, kırar.
Açlığı asla göremeyebiliriz. <laughs> Yer beni direkt <laughs> acıkırsa.
<laughs> Kim? Öyle benim yok ya verebileceğim.
Kime? Ben kendimi kasaya, banka kasasına bırakırım.
Orada yapayalnız ben de geleyim bari. Birlikte kasaya girelim.
<laughs> Birlikte kasadayız arkadaşlar. Hayattaki güvendiğimiz insan sayısı.
Artık civciv olana kadar. <laughs> Yani bilmiyorum.
Orada çekin.
Annem belki korur ama yani ya evde birisi misafir gelip üstüme oturursa?
Evet ya buzdolabındayken biri düşürürse seni.
Aynen öyle. Ya mesela yumurta diye buzdolabı yumurta da yanına koyarlarsa beni.
Ve sonra kırıp yerlerse sana kahvaltıda.
Aynen.
Yani tadım da yoktur beni. Boşuna giderim, anladın mı? Yani tuhaf ve güzel bir soru. O yüzden biz banka kasasına gidelim. E şimdi onlar da der mi siz altın değilsiniz? Atarım ben sizi ya, der mi ki?
Altın suyuna batırırız.
Yani sarı bir şey yaparız yani, değil mi? Biraz önce otobüse binecektik ama sonra vazgeçtik. Çünkü dondurma yemedik arkadaşlar. Yani buradan dondurma yemeyip gidilmez bence.
Hı hı.
Bakın. Şunu alabilirim. Çok tatlı. Belki şunu alabilirim. Dondurmayı böyle geçeceğiz arkadaşlar büyük bir de. Bu da güzel ama bilmiyorum, pek beğenmedim. Bence bu. Nasıl? Ayagora'ya da gittik. Neyse BÜYÜKADA'ya gittim ama güzel yani bence. Ben beğendim. Şundan alacağız. Çok tatlı.
Geldim.
Kız bunu alıyorum. Güzel değil mi?
Aa, güzel bu arada.
Şöyle, ay, böyle böyle. Evet.
Öyle.
Kafamda çok ışık var. Tamam. Onu şuraya bir yere koyarım. Yiyoruz. Arkadaşım orada. Görüyor mu? Tamam. Ben ne aldım? Bir tane tutu frutti var. <laughs> Yani ne demek hiçbir fikrim yok. Bir tane damla çikolatalı aldım sade. Bir tane de fıstığı aldım. Bunlar hiç denemediğim şeylerdi. O yüzden bunları aldım. Bakın benim zaten favorim bellisi, hiç denemediyseniz karadut, böğürtlen. Yani karadut daha çok güzel bence. Ekşimsi bir tadı var, öyle severseniz. Ben bayıldım. Antep fıstığı tatlı biraz. Güzel gayet. Bunlar ben yanımı... Damla çikolata da güzel. Bunları biraz tatlıdan seçmişim. Gayet güzel yani. Yiyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında naneyi denemek istiyordum, biliyor musunuz? Nane vardı orada ama dedim nane biraz yakışmayabilir ya. O yüzden denemedim. Böyleydi yani. Buradan sonra Kabataş'a mı gideceğiz buradan? Kabataş'a gideceğiz. Normalde Beşiktaş'a gidecek biz şu an. Ama dondurma yememiştik arkadaşlar. Yani sabahtan beri o kadar gezdik gezdik bir dondurma yemedik. Bravo bize. Sonra Kabataş'a, oradan Beşiktaş'a geçecekmişiz. Midye yiyeceğiz. Bakalım böyle yani. Sonra Kore restoranı öyle. Bakalım hala açar söylerim bir şeyler. Bakalım.
Biz şu an Kabataş'tayız. Beşiktaş'a gideceğiz şimdi.
Şu an biz Kabataş'taymışız. Beşiktaş'a gidecekmişiz. Yalnız adadan buraya gelene kadar o kadar çok yol vardı ki ben <laughs> kafam sağa sola sallana kadar uyudum yani. Bir ara arkadaşım öldüğümü düşünmüş, düşünün. Çünkü o kadar yorucuydu ki. Vallahi 1,5 saat falan sürdü, bayağı sürdü.
Arkadaşlar şu an Koreköy'e geldik. Biraz sipariş verdik. Burçin vermişti ama şu an şifreden giremiyorum maalesef. Ha ben bunları kullanmasını bilmiyorum bu arada. Şöyle miydi? Şurada kızlar çok güzel ya. Bu arkadaşlar bu soğanlı.
Sonrasında çatal da isteyelim bence bize. Diğerini getirdiğinde.
Tamam. <laughs> Şu an çok tatlı duruyor. Noodle'ımız. Şu da kaç bu ne, bibimbap mı bu? Ne bu?
Kimbap. Kimbap.
Kimchi bibimbap mı, kimbap mı? Öyle bir şey işte arkadaşlar, bakın.
Sushi tarzı.
Kimçilisi. Dur şunu şöyle biraz. Bak.
Mısır.
Mısır yani.
Ya şey karides kaplağı gibi bir şey galiba.
Ne sana arzu aklına yakıncım. Hadi al sen de. Umarım beğenirim bu arada.
Umarım.
Evet. Can. <laughs> Ay kanka ödümü kopardı resmen.
Hmm. Düştü.
Ağzıma atabilir miyim sana?
İstiyorsan direkt çatalla git. Acılı.
Şurası. Yani. Çok acı değil. Çok beğendiğimi söylemem. Sen de şimdi. Bu daha güzel.
Çatala geçeceğim. Buna devam edebilirsin hemen.
Ben bunu devam edeceğim.
Bu ne cesaret?
Kötü değil. Ama hiç böyle beklediğim tatlı değil yani. Ne bekliyorum ben de bilmiyorum ama beklediğim tatlı değildi.
Vallahi bilmiyorum. Aşırı üst seviye değil bu arada tadı. Ama benim için iyi.
Oldu mu?
Hı hı. Ama sos yok.
Derimize bakar mısınız?
Gitmişiz.
Bitmişiz abi biz. Ben zaten o vapur yolculuğunda bitmiştim ben. Yemin ederim sana.
Midyede bir toparlandın.
Midye, ay çok güzeldi midye. Yani günün değerlendirmesini yapalım.
Su eşliğinde.
Şimdi Karaköy'e gittik. Karaköy'de gayet güzeldi. Fiyatlar gerçekten biraz üstteydi bence bana göre. Bilmiyorum ya da belki alışmadığım için oldu.
Bana ortalama geldi açıkçası.
Yani <laughs> ben hala
Ama genelde Asya mutfaklarında ortalama geliyor bu fiyat.
bir yemeğe 400-500'e vermek istemem. Ama güzel yani deneyimlemiş olduk.
Ama bunlar daha yaygın olmadığı için fiyatları da biraz üst üste.
Aynen.
Arkadaşlar şurada makyaj yaptırıyorlar. Peki makyaj yaptıktan sonra makyaj malzemesi almadan çıksak nasıl olur? Çok kötü olabilir. <laughs> Neyse sonra ramen güzeldi.
Evet.
Acılı bir şey ramen. Yani o acı en düşük acıysa ben normal acıyı hiç süper acılıyı düşünemiyorum.
Ben
Kaç 5 üzerinden?
maalesef beklentisini karşılayamadık.
Kesinlikle. 5 üzerinden kaç ramen?
Evet. 5 üzerinden 3,5.
Ben de 4 vereyim çünkü en beğendiğim oydu.
Evet. Ya acısı sadece benim acı eşiğim biraz düşük olduğu için bir tek.
Evet. Acılıydı ama ben yiyebileceğim acılıydı ama acıydı yani.
Acı az değil.
<laughs> Aynen.
Evet.
Peki tavuk.
Tavuk soğan sosu ben onu seviyorum. O yüzden 4.
Ben 3,5 vereyim buna. Zaten öbürküne 2 vermiştim bibimbap'a.
Ben de ona 2 veriyorum. Onda bir olmamışlık vardı ama en çok da ondan ümitliydik aslında.
Çünkü evet, çünkü ben en çok istediğim, çünkü Kore'de herkes ne bileyim dizilerde sürekli onu yiyorlardı. Anladın mı? O yüzden güzel gibiydi ama değilmiş.
Ama burada iyi yapan yeri bulmak biraz zor çünkü ana vatanı değil. Ama yarın için daha orijinal bir yer bulmaya çalışacağız.
Umarım.
Sadece sushi için.
Bakalım yani bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Zaten bir de paket yaptırdık, onları yiyemedik de. Yani biraz aç gözlülüğümüze denk geldi. Ama bir de karnın tokluğumuza denk geldi.
Aç hissediyorduk. Evet.
Öyle yani.
Evet, gene de fena değildi. 3 veriyoruz genel bence.
Ha, ben burada kapatıyorum artık, tamam mı? Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Görüşmek üzere.
Abone olun, yorum yapın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Takip edin lütfen.
Öpüldünüz. Büyük emek var mı şurada yani insanlar içinde konuşmaya çalışıyorum. Hiç ankastre falan yok. Öpüldünüz.